Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Photoshop'ta yansıma efekti nasıl yapılır onu göstereceğim. Photoshop'umuzu açtık ve dosya olarak beş yüz elliye üç yüz yirmi boyutlarında bir çalışma alanı yaptık, oluşturduk, geçtik kendimize. Şimdi yazı aracımızla yazımızı yazıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yazımızı yerleştirdik. Ee, yazı rengimizi biraz daha koyulaştırabiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi daha belirgin bir hale getirdik. Ortaladık. Şimdi arkadaşlar layer'ımızı kopyalıyoruz. Duplicate layer komutuyla gördüğünüz gibi. Ee, kopyaladığımız layer'ımızı aşağıya doğru şu şekilde uzatıyoruz. C T R L T komutu ile bunu tersine çevirip yansıma efektini vereceğimiz hale getiriyoruz. Bu şekilde ayarlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu şekilde. Şimdi arkadaşlar kopyaladığımız layer'ımıza buradan Quick Mask uyguluyoruz ve e, ardından Gradient Tool'u seçiyoruz ve ayarlarımızı burada gördüğünüz şekilde yapıyoruz. Ayarlarımızı yaptıktan sonra arkadaşlar aşağıdan yazımızın aşağısından yukarıya doğru Shift tuşuna basarak diğer e, ve bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi yansıma efektimizin önemli kısmını oluşturmuş oluyor. Ee, bundan sonrası için opacity değerimizi düşürüyoruz layer'ımızın. Yansıma efektinin alacağı hali buluncaya kadar ben yüzde elli de bıraktım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Photoshop'ta en basit haliyle yansıma efekti bu şekilde gerçekleştiriliyor. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.